Dana şinitzel dört kişilik. Pişirme süresi yüksek ateşte beş altı dakika. Malzemeler: dört adet dana biftek, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Pane için bir su bardağı un, üç adet yumurta, bir su bardağı galeta unu, kızartmak için iki su bardağı ayçiçek yağı, üzeri için bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı ince kıyılmış maydanoz, dört dilim limon. Servis önerisi: Şinitzelleri kızartma kaplamasının bozulmaması için sıcak olarak bekletmeden servis edin. Yemeğin yapımı: dört adet dana bifteği bir kesme tahtasının üzerinde et döveceğiyle döverek inceltin. Üzerlerine birer tatlı kaşığı tuz ve karabiber serpiştirin. Aynı işlemi etlerin diğer taraflarına da uygulayın. bir su bardağı unu, üç adet yumurtayı ve bir su bardağı galeta ununu ayrı ayrı tabaklara alın. Etleri önce una, sonra yumurtaya, son olarak da galeta ununa bulayın ve tekrar kesme tahtasının üzerine alarak biraz daha dövün. Bir tavada iki su bardağı ayçiçek yağını kızdırın ve şinitzelleri kızgın yağın içine bırakın. Bir maşa yardımıyla arkalı önlü çevirerek üç dört dakika kızartın. Kızaran şinitzellerinizi fazla yağını bırakması için kağıt havlu serili bir servis tabağına alın ve iki dakika kadar bekletin. bir yemek kaşığı tereyağını bir yağlı kağıdın içinde sararak rulo şekline getirin. Dondurucuda beş dakika beklettikten sonra yağı kağıttan çıkarın. Tezgahın üzerinde ince kıyılmış iki yemek kaşığı maydanozu serin ve rulo şeklindeki yağı maydanozların üzerinde yuvarlayarak yağın maydanoza bulanmasını sağlayın. Ardından yağı dört eşit parçaya bölün. dört dilim limonun üzerine yerleştirin. Bu şekilde şinitzellerin üzerine koyarak süsleyin ve yemeğinizi sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.